Düşmanın derisi, dostun kürkü. Bir gün deniz kıyısında kaplanın pençesiyle yaralanmış bir derviş gördüm. Ağlayıp sızlıyordu. Yarası ağırdı. Sürekli kanıyordu. Yaşadığı acıya rağmen durumuna şükrediyor ve Allah'a yakararak daha büyüğünden kendisini sakındırmasını istiyordu. Bir zaman sonra derviş yoksullaştı ve tanıdığı birinin evinden kilim çaldı. Çok geçmeden hırsızlığı ortaya çıktı. Yargılandı. Suçu kesinleşti. Kadı elinin kesilmesine karar verdi. Kilimin sahibi hakkını helal ettiğini söyledi. Sen bağışlayabilirsin. Fakat ben şeriatı uygulamaktan vazgeçemem, dedi. Adam, haklısınız. Fakat o vakıf malıydı. Dolayısıyla elinin kesilmesi gerekmiyor, dedi. Kadı şaşırdı. Nereden çıktı bu vakıf? Kilim sana ait değil miydi? Adam, ben fakirim, dedi. Fakirin malı ihtiyacı olanlar için vakıftır. Kadı bunun üzerine hırsıza dönerek, neden dostunun evinden bir eşya çaldın diye sordu. Hırsız, dostun evini sil süpür, fakat düşmanın kapısını çalma der bilgeler diye cevapladı. Muhtaç kalırsan düşmanın derisini, dostun kürkünü soy. Allah çağırınca. Padişah bir dervişe sordu. Bizi hatırlıyor musun? Derviş, Allah'ı unutunca seni hatırlıyorum diye cevapladı. Allah'ın kapısından sürülen her yana koşar. Bir kişiyi Allah çağırınca artık kimsenin kapısına koşturmaz. Derviş ile padişah.
Allah dostlarından biri rüyasında padişahı cennetlik, dervişi cehennemlik görmüştü. Bilgelerden birine sordu. Padişahın böylesi yüce bir yerde, dervişin eziyet çukurunda bulunması nedendir? Padişah, dedi bilge, dervişleri sevdiği için cennette. Derviş ise padişahlara sığınmaya çalıştığı için cehennemdedir. Yoksulun kapısını çalan ve hatırını soran sultan ne güzel bir emirdir. Ondan af dilenen yoksul ne kötüdür. Yamalı elbise ne işe yarar? Onlarla Allah'a ulaşılmaz. İyi insan olmak istiyorsan kötülüklerden uzak dur. Derviş olmak için kuzu derisinden hırkaya gerek yoktur. Yeter ki hünerin dervişçe olsun. Topal eşek menzile ulaştı. Ayağı yalın, başı açık bir derviş, Hicaz'a gitmek üzere Küfe'den yola çıkan kervana katıldı. Keyifle yürüyor, şiirler okuyordu. Ne eşek gibi yük altındayım, ne bey gibi deve üstündeyim, ne efendi ne köleyim, hiçbir şeyim yok. Olmayan şey için kederlenmem, soluğum rahat, her nefes bir ömür gibi. Bir yolcu, yol uzun ve tehlikeli dedi dervişe. Korkmuyor musun? Korkacak bir şeyim yok diye konuştu derviş ve yola koyuldu. Küfe'den sonraki üçüncü uğrak yerinde adamla karşılaştı. Ölmüştü. Başucuna gelerek, ben sıkıntıdan ölmedim. Sen rahattan öldün diye fısıldadı. Nice rahvan at yolda kalır. Fakat topal eşek menzile varır. Zehir. Derviş padişahı davet etmişti. Zayıflamak ve güçsüzleşmek için bir ilaç içti. Böylece padişahın hakkında iyi düşüneceğini umuyordu. İlaç zehirliydi meğer. Derviş öldü. Allah'ın huzuruna çıkan ondan başkasını düşünmemelidir.
Kalbi karaya nasihat. Yunanistan'da haramiler bir kervanı soydular. Mallarını taşıttıran tüccarlar yalvardı. Bize acıyın, almayın dediler, fayda etmedi. Kalbi kara hırsızın vicdanı sızlar mı hiç? Lokman Hekim de bulunuyormuş kervanda. Hırsızlara nasihat etmesini, etkileyecek sözler söylemesini, malları kurtarmasını istemişler ondan. Boşuna demiş Lokman. Böylesi insanlara söylenecek güzel sözlere yazık. Paslı demire cila vurulur mu? Kalbi karaya nasihat etmek faydasızdır. Taşa çivi işler mi? Çirkin sesli şarkıcı. Şemseddin Ebu'l-Ferec Abdurrahman İbni Cevzi, çalgı ve şarkı dinlememi yasaklamıştı. İsteğime yenilir, dinlerdim. Kendime hakim olamazdım. Çalgı sesinden ve başkasıyla söyleşmekten hoşlanırdım. Hocamın nasihatini hatırlayınca, kadı bile bizimle birlikte olsa neşelenir, el çırpar diye düşünürdüm. Bir gece yine sazlı sözlü bir meclisteydim. Çirkin sesli bir çalgıcı şarkı söylüyordu. Kuşkusuz seslerin en çirkini eşek sesidir. Ayeti sanki onun için inmişti. Çok iyi çalıyor fakat çok kötü söylüyordu. Mızrap vurdukça can damarı kesiliyordu insanın. Fakat ağzını açınca bir felaketi haber veren uğursuzun sesi duyuluyordu. Ey şarkıcı! Şarkıcı dinlenir. Sen susunca meclis şenleniyor. Senin çalgından da sözünden de kimse keyif almıyor. Çalıp söylemeye başlayınca ev sahibine Allah rızası için kulağıma civa akıt dedim. Sağırlaşıp duymayayım ya da izin ver gideyim. Olmaz diye diretti. Dostların hatırı için sabaha dek eziyet çektim. Kimi zaman sabah ezanını erken okur müezzin. Gecenin ne kadar sürdüğünü bilmez. Yalancı şafağa aldanır. Geceyi uykusuza sor.
Sabah oldu. Sarığımı çözdüm, kemerimdeki altın kesesini çıkardım, çalgıcıya bahşiş olarak verdim. Teşekkür ettim. Gösterdiğim ilgi önce şaşkınlıkla karşılandı. Sonra gülüştüler orada bulunanlar. Aptal der gibi baktılar. İçlerinden biri kınadı beni. Sarık gibi dervişlere özgü bir şey çalgıcıya verilir mi? Ömrünce ne avucuna bir gümüş ne de define altın değmiştir onun. Kutlu konaktan ırak olsun. Kimse onu iki kez aynı yerde görmemiştir. Söyleyince insanların tüylerini diken diken eder. Sesinin çirkinliğinden eyvandaki kuşlar ürküp kaçarlar. Boğazını yırtar, bizim de kafamızı patlatır. Onun bir kerametine tanık oldum, dedim. Şaşırdı adam. Ne gördün onda, dedi. Hocam kaç kez yasakladı bana sazlı sözlü meclisleri, dedim. Fakat bir türlü etkileyemedi beni. Bu gece bahtımın kılavuzluğunda geldim. Bu çirkin sesli şarkıcının sayesinde çalgı meclislerine katılmamaya and içtim. Ses, musikinin inceliklerine uysa da uymasa da gönül çelicidir. İster uşşak, ister Hicaz olsun, pis çalgıcının gırtlağından çıkan sesin değeri olmaz. Masal gibi. Lokman Hekim'e, güzel ahlakı kimden öğrendin diye sordular. Ahlaksızlardan, dedi. Akıllı kimse her sözden bir hisse kapar. Cahile hikmet kitabından 100 bölüm okunsa masal gibi gelir. Yemek ve hatim. Bir derviş bir gecede 10 kişilik yemek yer, sonra da sabaha dek uyumaz, bir hatim indirirmiş. Bir Allah dostu bunu duymuş ve yarım ekmek yiyip uyusaydı daha iyi olurdu demiş. Midesini boş tutmayanın kalbine Allah'ın nuru vurmaz. İçini yemekle dolduranın ruhunda marifetullah'a yer kalmaz.
Gizliyi ve açığı bilen. Kötülükler içinde yolunu yitirmiş birine Allah'ın lütfu uğradı. Yüreğinde hidayet ışığı yandı. Dervişler safına girdi. Bir şeyhe bağlandı. Kötülükleri iyiliklere dönüştü. Nefsinin aşağılık isteklerine uymaktan kurtuldu. Başkalarının kusurlarını araştıran bazı boş boğazlar adamı çekiştirdiler. Ona inanmayın, değişmedi. Kendisini iyi göstermeye çalışıyor, dediler. Tövbe ederek Allah'ın azabından kurtulmak mümkündür. Asıl zor olanı insanların dilinden kurtulmaktır. Zavallı adam hakkındaki dedikodulara dayanamadı, şeyhine gidip şikayette bulundu. Şeyhi çok duygulandı ve ağladı. Adam şaşırdı. Buna bir anlam vermeye çalışıyordu ki şeyhinin sözleriyle kendine geldi. Bu senin için ne güzel bir şey, diyordu. Sanılandan daha iyi bir insansın. Kötü düşünceliler başkasının ayıbını arar. Kan dökmeye kalkışırlar. İyi olduğun halde insanların seni kötü bilmesi, gerçekte kötü olup iyi bilinmekten daha iyidir. Benim durumum daha zor. İnsanlar benim hakkımda çok iyi düşünüyorlar. Oysa ben zannettikleri gibi değilim. İnsanların gözünden gizlenmek mümkündür. Gizliyi ve açığı bilen Allah'tan saklanmak imkansızdır. Sen iyi ol. Şeyhe şikayette bulundum. Benim hakkımda birisi kötüdür diye şahitlik etmiş. Öyleyse dedi, sen iyi ol da onu utandır. Kötü düşüncelinin dilinden iyilik yaparak kurtulabilirsin. Ayarlı olan sazın kulağı bükülmez. Dışı süs, içi pis.
Şamlı alimlerden birine tasavvuf nedir diye soruldu. Dış görünüşleri perişan, fakat içleri zengin insanların halidir diye cevapladı. İçleri pis, dışları süs insanların işi değildir tasavvuf. Gönül her an bir yere gidiyorsa yalnızlıkta bile mutlu olunmaz. Kalbi Allah'la birlikte olan nerede olursa olsun yalnız sayılır.